Arkadaşlar merhaba. Sizleri çok özledim. Okulu çok özledim. Okulda olmayı çok özledim. Hatta dışarıda olmayı da çok özledim. Özlediğimiz çok şey var. Bu dönemi sağlıklı bir şekilde atlatırsak elimizdekilerin değerini gayet anlayacağız galiba. Umarım sağlıklı bir şekilde atlatır, bir araya tekrardan geliriz ve kısa sürede olur inşallah. Yalnız bu dönem işte zor geçiyor. Uzaktan eğitim süreci devam ediyor. Bu konuda zorlandığınızı biliyorum. Biz de bu konuda video çekerek size yardımcı olmaya çalışacağız. Videoların yanında EBA üzerinden mutlaka testler göndereceğiz. Kazanım testleri. Testler çözülsün. Zaten gönderiyorum aslında da çözülme oranlarına baktığımda çok düşük olduğunu görüyorum. Mutlaka çözülsün. Aynı zamanda EBA üzerinden videolar gönderiyoruz. Mutlaka izlensin. Bu videoların arkasından mutlaka konuyla alakalı kazanım testlerinin çözülmesini sizden rica ediyorum. Başka istediğim şeyler daha var. Mesela kitabınızdaki örneklemeler, onların üzerine mutlaka çalışma yapın arkadaşlar. Buradakiyle ya da dinlediğinizle sadece bırakmayın. Lütfen siz de biraz emek harcamanız gerekiyor ki bu dönemi güzel bir şekilde atlatalım. Uzaktan eğitim süreci hepimizin alışık olmadığı, gerçekten farklı bir dönem bizim için de sizin için de. Ama bir şekilde geçecek. Buna mecburuz. Bugün ben size hangi konuyu anlatacağım? Asitler ve bazları anlatacağım arkadaşlar. Genel özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra da tepkimelerini anlatacağım. Hemen bir sunum dosyam vardı. Açayım. Asitler ve bazlar. Asitlerden başlayalım. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu veren bileşiklere asit denir. Arrhenius'un tanımı bu. Kitabınızda geçebilir. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu veren bileşiklere asit denir. Asitlerin tatları ekşidir. Hemen aklımıza ne gelebilir? Limon gelebilir arkadaşlar. Limon, elma, işte ya da portakal, sirke, bunlar hemen aklımıza gelen asit örnekleridir. Turnusol kağıdının rengini neye boyuyorlar? Kırmızıya çeviriyorlar. Ortaokulda duyduğunuz bir tabir vardır. Anne kızartır, baba morartır diye. Genellikle öğrencilerden duyduğumuz bir tabir. Oradan aklınıza gelebilir. Anne kızartıyor, turnusol kağıdını ne yapıyor? Kırmızıya çeviriyor. Asitimiz turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyor.
Oradan aklımıza kodlama olarak kalabilir. Cildi tahriş eder, yakıcıdırlar. Yine aklımıza hemen gelebilir. Bir yaramız olduğunda elimizde limon damladığında, limonla uğraştığımızda ne yapar? Hemen bir yanma hissi olur. Bu da tahriş ettiğini ve yakıcı olduğunu gösterir arkadaşlar. Sulu çözeltiler elektrik akımını iletir diyeceğiz. Neden iletir diyeceğiz arkadaşlar? Çünkü iyonlarını ayrışıyor. Bu tepkime türlerinde ben size anlatmıştım. Asitler iyonlarına ayrıştığı için, asitler iyonlarına ayrıştığı için elektrik akımını iletiyorlar. Bir anda karıştı, kusura bakmayın. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar diyeceğim. Aynı zamanda örnek vermişim. Bu örneklere hemen bakalım. Turunçgiller, gazlı içecekler, yoğurt. Öğrenciler özellikle yoğurdun ve sütün asit olduğuna dair çok şaşırıyorlar. Arkadaşlar pH'i yüksek, 7'ye yakın ancak yine de asidik özellik gösteriyor. Mesela sirke, mesela işte mide öz suyu, bunları biliyoruz. Domates, akü sıvısı, elma, yağmur suyu. Özellikle asit yağmurları pH'ını iyice düşürüyor. İdrar ve kahve nedir arkadaşlar? Asidik özellik gösteren yapılardır. Aşağıda iyonlarına ayrışma örnekleri var. Bu slaytı EBA üzerinden göndermeye çalışacağım. Mutlaka evde benim anlatmam üzerine kendiniz de bir okuyun, bakın. Güzel bir şekilde ilerlemeye çalışalım. Bazlardan bahsedelim. Sulu çözeltilerine hidroksit iyonu veren bileşiklere baz diyorduk. Sulu çözeltilerine hidroksit iyonu veren bileşiklere baz denir. Bazların tatları acıdır. Tatları acıdır. Genellikle temizlik ürünleri bazlara örnektir. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler diyeceğiz. Ne yaparlar? Bunlar da cildi tahriş edicidirler ve yakıcıdırlar. Temizlik ürünleriyle bir süre haşır neşir olduktan sonra ne yapıyor ellerimiz? Hemen yara oluyor, işte tahriş oluyor. Örnek olarak aklımıza bunu getirebiliriz. Sulu çözeltilerine elektrik akımını iletirler diyeceğiz. Bu asitler ve bazların ortak özellikleridir. Hem asitler hem bazlar suda çözündükleri iyonlarına ayrıştıkları için ne yapıyorlar? Elektrik akımını iletiyorlar. Bakın asitler hidrojen iyonu veriyor, bazlar hidroksit iyonu veriyor. Her ikisi de iyon vererek çözünüyorlar. İyonlar ne yapıyor? Elektrik akımını ne yapıyor? İletiyor arkadaşlar. Hem asitlerin hem bazların elektrik akımını ilettiğini unutmayalım.
Örnek olarak da ilginç olsun diye çikolatayla başladım. Çikolata, mayonez, kabartma tozu, şampuan, deterjan, kül, cam silme sıvısı, mide ilaçları, kan, çamaşır suyu, tükürük, sabun, bağırsak içeriği gibi demişiz. Arkadaşlar, çikolata hocam acı mıdır? Evet, acıdır. Ancak tatlandırıcılarla biz bunu yani bir şekilde bastırılıyor. Özellikle bitter çikolatayı ağzınıza attığınızda o acı tadı ne yapıyorsunuz? Bir tık daha fazla alabiliyorsunuz. Örneklerde de iyonlarına ayrışma örneklerini yine bir şekilde verdim. İnceleyebilirsiniz. İyonlarına ayrıştığı için ne yapıyor arkadaşlar? Elektrik akımını iletiyor diyeceğiz. Her asidik ya da bazik madde aynı özelliği göstermez. Kuvvetli asitler ve kuvvetli bazlardan söz edeceğiz ya da zayıf asit, zayıf baz. Hocam bunlar neye göre kuvvetli ya da neye göre zayıf derseniz. Eğer bir su içerisinde tamamen ya da tamamına yakın iyonlaşabilen bir asitse kuvvetli asittir. Eğer tamamen iyonlaşmıyorsa, suda çözündüğünde tamamen iyonlaşmıyorsa, az iyonlaşıyorsa o da zayıf bir asittir. Aynı şekilde baz için de bu geçerli. Su içinde tamamen ya da tamamına yakını iyonlaşabiliyorsa kuvvetli baz. Su içerisinde tamamen iyonlaşmıyorsa ne diyoruz? Zayıf baz. Özellikle bazlar için bir tane tiyon var. Diyeceğiz ki yapısında eğer OH yapısı içeriyor ise, OH içeriyorsa bu kuvvetli bazdır. Eğer OH içermiyorsa zayıf bazdır. Hemen örneğe baktığımızda kuvvetli bazda NaOH, KOH, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi yapılar var. Ancak zayıf bazda hemen NH3 görüyorum. OH yapısı var mı arkadaşlar? Yok. Bu onun ne olduğunu gösterir? Zayıf baz olduğunu gösterir. Belirteç ya da indikatör örneklerimizi hemen aşağıda verdim. İndikatör ya da belirteç nedir? Ortamın asidik ve bazik olmasına göre renk değiştiren yapılardır. Bunlara Türkçe olarak belirteç adı da verilir. En çok kullanılan yapılar turnusol kağıdı, asitli kırmızı, bazı mavi yapan, metil oranj asitli kırmızı, bazı da sarı yeşil renkte olan, fenolftalein asit ortamında renksiz, baz ortamında pembe olan yapılardır. Hocam doğal indikatörler var mıdır? Var doğal indikatör. Mesela çay doğal indikatördür.
Hemen işte içine karbonat atıldığında koyu renkte bir çay elde ederken içine limon sıkıldığında açık renkte bir çay elde ederiz. Bu onun doğal indikatör olduğunu gösterir. Ya da kırmızı lahana. Kırmızı lahanaya baktığımızda arkadaşlar işte buna limon sıktığımızda açık pembe bir renk elde ederken eğer çamaşır suyu koysak ki niye koyalım? Ne yapar? Sarı yeşil renk elde ederiz. Bunlar da doğal indikatörler olarak geçecek. pH cetvelini hemen açtık. Saf su temel alınarak oluşturulmuş bir cetvel bu pH cetveli. Neden saf suyu almışlar? Nötr halde olduğu için saf suyu almışlar. 1'den 7'ye kadar olan kısmına, 1'den diyorum, 0'dan 7'ye kadar olan kısmı asidik, 7'den 14'e kadar olan kısmı bazik diyoruz. 0 ile 7 arası asidik, 7 tam nötr, 7 ile 14 arasına da bazik diyoruz. Hemen örnekler verilmiş. Hocam bunlara işte 0 ile 1 arasında falan örnek vermemişsiniz. Kuvvetli asitler örnek olarak verilebilir. Mesela bir mide öz suyu örnek olarak verilebilir. İşte 7'ye mesela saf su örnek verilebilir. Aklınızda bu şekilde kalsın. Bu pH cetvelinde şunu söyleyeceğim. Vücuttaki işte kan, işte tükrük, bunlar arkadaşlar genel olarak 7 civarında olan yapılardır. Yani vücudumuz dengededir. O yüzden asitli yiyecekler çok fazla tükettiğimizde bazik yapılarda tüketmemiz gerekiyor. Alkali beslenme diye bir zaman çok işte meşhur olan yapılar bunlardır. Alkali beslenmenizi beklemeyebilirim ama şunu bekliyorum sizden. Su içerken özellikle bazik olmasını, pH'inin 7'den yukarıda olmasına dikkat etmenizi önerebilirim burada. pH cetvelinden de kısaca bahsettik. Burada sanayide kullanılan asitleri ve sanayide kullanılan bazlardan bahsettim. Bunlar en çok kullanılanlar. O yüzden kısaca değinmek istedim. H2SO4 formülünün yapımız sistematik asit sülfürik asit, piyasa adı zaç yağı. Nerede kullanılıyor? Boya sanayisinde ve patlayıcı sanayisinde çok fazla kullanılıyor. HCl dediğimiz hidroklorik asit, tuz ruhu temizlikte çok fazla kullanılıyor. Ancak tuz ruhuna çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Nedir dersiniz hocam? Tuz ruhunu bazı büyüklerimiz bilmeden çamaşır suyuyla tepkimeye sokuyor arkadaşlar. İşte karıştırıyor. Yani tepkimeye sokuyor değil, tuz ruhuyla çamaşır suyunu karıştırarak temizlik yapıyor. Burada çıkan klor gazımız var ki çok zehirli bir gaz. O yüzden kesinlikle temizlik yapılırken tuz ruhuyla işte çamaşır suyunun birbirine karıştırılmaması gerekiyor. Bu da bir ek bilgi olarak verilsin. HNO3 dediğimiz nitrik asit yapısı, diğer piyasa ismiyle kezzap var. Gübre yapımında ve patlayıcılarda kullanılıyor.
H3PO4 fosforik asit. Fosforik asit kolalı içeceklerde kullanılıyor. Bu işte kolanın içerisindeki şekeri normalde bir vücut alamıyor. Bu fosforik asit beyni baskılayarak o kadar şekeri vücudumuza almamızı sağlıyor. Ve vücudumuzda sağlıklı olan birçok minerali de kendi bünyesinde çözdürerek vücudumuza almadan dışarı atmamızı sağlıyor. O yüzden kolalı içecekleri de fazlasıyla tüketmemeliyiz. Dikkatli olmalıyız. Sanayide kullanılan bazlardan en çok bilineni NaOH yani sodyum hidroksit ya da sudkostik dediğimiz yapı. Nerede kullanılıyor? Sabunda kullanılıyor, kağıtta kullanılıyor, boyada kullanılıyor ve tekstilde kullanılıyor. KOH dediğimiz potasyum hidroksit ya da potas kostik yapısı deterjanda, gübrede ve pil yapımında kullanılıyor. Kalsiyum hidroksit yapımız sönmüş kireç, kireç ve çimento üretiminde kullanılıyor. NH3 amonyak, susuz baz olarak da geçiyor. Temizlik ve deterjanda kullanılıyor diyeceğiz. Ve pek çok alanda kullanılan bu asit ve bazlara halk arasında çeşitli isimler verilmiş. Asitler ve bazlar sadece sanayide değil, yiyecek, içecek ve temizlik dahil hayatımızın her alanında varlığını hissettirmektedir. Elma yiyorsun, elmanın içerisindeki asit malik asittir. Limon yiyorsun, limonun içerisindeki asit sitrik asittir. Yoğurt yiyorsun, yoğurdun içerisindeki asit laktik asittir. Çilek mesela, çileğin içerisinde folik asit var. Üzüm mesela, üzümün içerisinde tartarik asit var. Turşu, turşunun içerisinde benzoik asit, reçelin içerisinde sorbik asit, gazozun içerisinde karbonik asit, kolalı içeceklerin içerisinde fosforik asit, sirkenin içerisinde asetik asit ve karıncadan da formik asit ne yapıyorlar? Alabiliyorlar. Bunlar bizim hayatımızda yediğimiz, içtiğimiz birçok şeyin asitlerden oluştuğunun bir göstergesi. Özellikle kuvvetli asit ve bazların maddeler üzerinde olumsuz etkisi de bulunmaktadır. Asitler mermer ve metaller üzerinde aşındırıcı yapısından dolayı. Bazlar ise cam ve porselen eşyalar üzerinde aşındırıcı etkisi vardır. Bu yüzden asitler cam ya da plastik kaplarda saklanır. Hidroflorik asit haricinde cam kaplarda taşınabiliyor. Ancak hidroflorik asit camı da aşındırdığı için camda değil plastik üzerinde taşınma yapılabiliyor. Kristal cam eşyalar zamanla matlaşması ve aşınması temizlik maddelerinin bazik özelliğinden kaynaklanıyor.
Ağız sağlığımızda yediğimiz yiyeceklerin asidik olmasından kaynaklı temizlerken ne yapıyoruz? Bazik özellik gösteren diş macunları kullanıyoruz. Asit ve bazların üzerinde olan tehlikeli işaretlere kısaca bakalım. 9. sınıf konusu ancak yine de kısaca bir değinelim istedim. Nötralleşme tepkimesi tepkime türlerine gösterdik. Kısaca değineceğim. Notları da var. Sizde asit ve bazların bir araya gelerek tuz ve su oluşturduğu tepkimelere nötralleşme tepkimesi diyoruz. Bir dahaki slaytımızda, bir dahaki dersimizde konuları biraz daha derinleştireceğim. Ancak o zamana kadar EBA üzerinden gönderdiğim kazanım testlerini çözerseniz çok iyi olur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyemeyeceğim tabii ki. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.